Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Modlu Survivor'ın 3. bölümünde karşınızdayım arkadaşlar. 10-15 saniye önce ikinci videosunu, şimdi 3. videosunu çekiyorum arkadaşlar. Şu an oyunumun açılmasını bekliyorum arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada geçenki videoda neden odun topluyorsunuz diye sorarsanız o öbürkü videoda söylemiştim arkadaşlar. Çünkü iki katlı bir ev yapacağım arkadaşlar. Şimdi yine bu videoda odun kasacağım. Evet arkadaşlar, odun kasacağım, bir de toprak kasacağım, taş kasacağım. Bugünlük bunları yapacağım arkadaşlar. Sonra mavi boya yaptım en sonki videoda. Mavi boya. Mavi boya yaptım arkadaşlar. Arkadaşlar bu Minecraft videosundan sonra şey videosu çekeceğim. Boom Beach videosu çekeceğim arkadaşlar. Boom Beach'in 3. bölümünü çekeceğim. Gördüğünüz gibi. Ağaç keseceğim. Arkadaşlar şu an odun kesiyorum. Arkadaşlar bu arada bir haberde duydum. Mike Mavi Balinadan sonra yine bir ölüm, az kalsın ölüme sebep olan bir oyun mini Minecraft'mış arkadaşlar. Haberi izleyebilirsiniz TRT Haber'de. Minecraft'ta salıncak bir tane çocuk Minecraft'ta salıncak yapıyor. Ve kemerden yapmış arkadaşlar. Kemerden yaptığında da çocuk kaymış ve boğuluyormuş kemerde. Boğuluyormuş arkadaşlar. Boğulduğu için de habere çıkmış. Boğuluyormuş. Arkadaşlar bence yalan haber. Çocuk o kadar da şey olamaz. Yani illa der. Ben niye bunu yapayım der yani insan, değil mi arkadaşlar? Bu arada arkadaşlar çok fazla fidan çıkıyor. Ve 42 tane topladık. 42 tane. Şurayı toplayacağım. Arkadaşlar bu arada Free Fire videoları gelebilir. Bileyim. Free Fire. Ve şu bal kabağını takalım.
Neyse. Şuradan takalım. Bal kabağını. Arkadaşlar bu takılmıyor mu? Allah Allah. Takılıyor diye almıştım ama takılıyordu ama. Koyalım o zaman. Arkadaşlar ev yaptığım böyle bir ev. Malzemem olduğu kadar böyle bir ev yaptım. Cam ekledim bir önceki videoda dediğim gibi. Şimdi odun kasmaya çalışıyorum. Full odun yapacağım. Şimdi basacağım. Çünkü arkadaşlar 5. videosunda bu 3. videosu 5. videosu şeye geçeceğim. 2 katlı eve geçeceğim. Ve bitti. Şundaydı değil mi? Şöyle 3.64'lük odun çıktı. Bu arada. Şunu şöyle alalım. Günleri alalım ben. Günleri buraya koyalım. Fidanı buraya. Boyayı buraya. Okey. Sen gel. Sen buraya gel. Sen buraya. Et sen buraya gel. Arkadaşlar şimdi ben bütün taşlarımı harcamıştım değil mi? Aynen. Taş kazma yapayım da birazcık kasayım. Arkadaşlar. Aynen 3 tane odunla, çünkü birazcık taş kazmam lazım. Şöyle bir tane tahta kazma yapalım. Aa, tahta kazmam varmış zaten. Yine de yapmış oldum boşuna. Ben buraya kazacağım bu sefer. Arkadaşlar toplam bir kürek, bir balta, bir de taş kılıç yapacağım. Herhalde bir 15 tane ediyordur herhalde. 20 tane bulundurayım da ben.
Arkadaşlar boş verin, gece oluyor. Eve gitmem lazım. Taş kılıcımı çekeyim. Hemen uyuyacağım zaten. Hemen uyuyayım. Arkadaşlar demir vurursam demir kapı yapmayı bilmiyorum gerçi. Çünkü zombiler buraya uyamıyor. Bakalım 15 tane şey yetecek mi? Arkadaşlar yetti. Yetti ve bir çapa, bir kürek, bir taş kazma, bir orta, bir de yani yedek şeyimiz var. Ben yedek kazma yapacağım. Yanıma aldım yedek kazma arkadaşlar. Çünkü her karşı yedek kazma lazım zaten, yedek kazma. Şimdi bakalım ne kadar odunum var. 1, 64, 2, 1, 2, 3, 4, 5. Arkadaşlar 6, 6, 7, 6, 7, 7, 6 filan. Öyle bir şeyim var. Arkadaşlar sonuçta yedek giyim var değil mi? Şu an zaten evime de doğru araştırma yapacağım. Sonuçta evde doğuyorum. Ve bir koyun buldum. Ve öldürdüm onu. Ben şurada başladım oyuna. İlk videoma burada başladım. Burada odunlar da varmış. Et çıktı sadece. Ve arkadaşlar papağan. Ve papağan buldum. Arkadaşlar bunu eve götürebilsem götürürüm de.
Arkadaşlar panda. Ne bakıyorsun lan? Arkadaşlar pandadan ne çıkıyor? Aha hiçbir şey çıkmıyor panda. Gel buraya tavuk. Burada şeker kamışı var. Arkadaşlar sana kırmızı verdim. Kırmızı çıkmamam lazım. Ama demir lazım. Bir tane demir bulmam lazım. Bak geziyorum. Arkadaşlar bu modlu Survivor'ı devam ettirmeyi düşünüyorum ben. Bu da ve karpuz buldum. Ama almayacağım. Arkadaşlar burada galiba kan var. Yok bakan var. Artık öldürmemiz lazım hayvan. Acıkacağız çünkü. İki tane tavuk. Ben arkadaşlar yani evimi bul deseler belki bulurum. Sanki evimizi buraya yapsaydık. Keşke. Köy şurada. Arkası orman. Çimleri kırıp giderdik. Çok güzel olurdu. Ve şu an geziyorum. Burası kumluk bir alana geldim. Aa arkadaşlar köy buldum. Arkadaşlar şansa bakın. İyi ki aramışım. Arkadaşlar ben buradaki tüm yatakları toplayabilirim. Oo. Arkadaşlar tesadüfe bakın.
Arkadaşlar gol almam lazım bunu. Oha, ne yaptım be birader? Arkadaşlar bir vuruşunda Arkadaşlar ben orayı biliyorum. Hatırladım, ben gidiyorum. Bu taraftan gitmiştik. Aha, bu taraftan. O golemi öldürüp arkadaşlar keşke yapmasaydım ya. Yemin ederim demirciye gidip elmas altın falan bulabilirdim. Şimdi nereden gidecektim? Buralarda arkadaşlar tesadüfen şey buldum ya. Köy buldum da arkadaşlar golem bir korktum ya. Yemin ederim 2,5 kalp canım vardı. 2,5 kalp, 2 canım vardı bir koyduğumda. Evet arkadaşlar, buradan geliyordum. Buradan. Evet arkadaşlar, sanırım bulacağız. Arkadaşlar burada videomuzun sonuna gelelim. Hepinizi çok seviyorum. Bye. Hepinize